Büyük derbi. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Star Show bizleri bekliyor.
Ah. Ya bırak Allah aşkına ya. Yenilecek hala konuş.
Yenilirsek de kardeşimize yeniliriz oğlum.
Adamsın lan sen.
Yabancıya mı gidiyoruz sanki?
Atma işte bak. Bu ok zehirli. Kardeşim ben sana vuruyor muyum?
Hoppa!
Hoppa.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı ya. Ayıp la.
Dürtelim oğlum, şu an ulti zaten çok vurmayacak.
Benim ultim hiç vurmayacak. Onu nasıl kaçırırım ya?
Anam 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 nasıl kaçtı?
<laughs> Normal oyun oynar gibi Morgana oynuyormuş. Beni alt etmen biraz zor.
<laughs> Biz ne gibi oynuyoruz? <laughs>
İşte ben aşırı ciddiye aldım bu oyunu.
Hayırlısı kardeşim.
Uuu, güzel kaçtı.
<laughs> Dodge'lar dodge'lar.
Aferin.
Viper'lar.
Gel buraya. Hadi be.
Ya o iş yaş aslan. O iş yaş.
Koruturuz bebeğim. Hı. Ne oldu?
Yine yedin ki hasarı.
Tutmadı mı?
Sonradan Zhonya bastın. Tuttu ulti. Ama hasarı yok.
Yapma ya.
Tabi.
Ben tutmadı zannettim.
Zhonya'yı sonra bastın.
Neyse az hasar yedik.
Daha şu an hasar yemezsin zaten.
Oha oğlum sen hiç hasar yemiyorsun nasıl?
Sen de yemiyorsun. <laughs>
Baksana canım yarıya düştü.
A few moments later.
beş K para oldu lan.
altı K olacak.
<laughs> İki, iki item bitirip geleceğiz diye. <laughs>
Allah Allah.
İşte birimiz böyle ölse, böyle gidersek ölmeyiz ki oğlum.
Şey atamadım, kalkan atamadım. Çok geç attım.
One hour later.
Hadi gel.
Mana kalmadı lan.
Vallahi oğlum.
Şifayı alıyorum alıyorum ama sadece mana için alıyorum. Kankam <laughs> sekiz K'ya yakın param oldu artık.
Benim de yedi K oldu.
Artık şu işi bir adını bir koyalım şunu.
<laughs> Veriyor musun vermiyor musun kızı şimdi?
<laughs>
<laughs>
Nasıl kaçar ya? Şey, ulti diyorum. Hoppa, hadi bakayım.
Güzel dodge, güzel dodge. Ben de dedim yardırayım da.
Oy, onu hiç bekle. Neyse Allah'tan çok az.
One eternity later.
Hadi öldür beni, öldür beni artık yeter. Bitsin bu çile. Hayır.
Ah!
İyi güzel yakaladın ama.
Öl.
Ah. Şükür oğlum sekiz K ya. sekiz K param var. <laughs>
dokuz K.
Seni kalkanına sokayım ben. Gittin ya.
Gittim valla. Ama on bin param var.
Kaçarı yok.
on bin. <laughs>
üç item çıkarsın rahat. üç item bitirir gelirsin.
Güle güle.
Onu yediğimiz kötü oldu. Onu yiyince gidiyor işte. Müebbet la müebbet.
<laughs> Vallahi müebbet. Hadi kal orada.
Yeter da. <laughs> Yeter artık.
<laughs>
<laughs> Bak senin için sıçrama harcadım.
Ya ayıpsın, al ben de harcayayım ya. Al şunu.
Artık kendimi tutmayacağım.
Hadi bakayım.
Lan gitti.
Aa! <laughs>
<laughs>
Aa! Alırım dedim alam. Ya başka item alamıyorum ben.
Abi gelme abi.
<laughs> Oğlum bu ne? Hangi birini keseyim ben bunları ben? Yüzde...
<laughs>
Abi nasıl?
Nasıl?
Özür dilesen faydası olur mu?
Lux'ın gücü. Şurada bir dans edeyim hemen. Ekranlara dönerek.
Şaka gibi, şaka gibi.
Patates köftesi, patates köftesi.
Bunlar inhibitöre de alacak ama. Minyon da... Ha bırak minyonları. Sal oğlum artık minyonları, Allah Allah.
Az daha gidiyordun, az daha gidiyordun yine. Oha, senin Zonya'na tüküreyim.
Haha. Minyonlara hiç dokunmuyorum.
Yersin öyle tek. üç Rabadon çıktın, üç Rabadon, üç.
Abi. Ultiyi çok fena yerde attın ya.
<laughs> Ananı satayım, minyonu öleceğim.
<laughs>
O sayılmaz gerçi de.
Niye oğlum bana sayacak?
Sen vurman ne kim iyi biliyorsun.
Hiç. Şunları geri satayım o zaman. Madem çalışmıyor. Oha. Dokunma minyonlara dokunma.
Dokunmuyorum, <laughs> dokunmuyorum.
Oha.
Şu an ne kadar A P'm var biliyor musun? bin iki yüz elli dört A P'm var şu an.
Hı. Abi Lux çok güçlü ya.
Faydası olur mu? Işın gücü.
Ha, o tutmadı. <laughs> Yine bayağı yedim.
Allah Allah.
Işık bu yolda bile.
Allah bize bak onu kudum.
<laughs>
<laughs> Harbi beklemiyordum bunu. Siktir lan. Aa sıçtım. Ben inhibitörü açtığım zaman kesecektim seni ya.
Muammer.
Ne var lan?
Ben Challenger'ım.
Özür dilesen faydası olur mu?
Ah siktir.
İki kere, iki kere güzel yandım.
Son A P mi çıksam acaba? A D çıkayım ya. A D daha mantıklı.
Ne vuruyorsun lan?
Dürtüyor.
Vurma lan.
E, dürtüyor. Zaten kasılırsan tekleyeceğim beni oğlum. <laughs>
İnşallah. Lan otun içine çık. Ot. Selamun aleyküm.
Hoppa.
Selamun aleyküm.
Sen de gittin. <laughs>
<laughs>
Tahmin ettim. <laughs>
Nasıl tuttu bana ya? İmdat.
Gel buraya. Ay şerefsiz.
Ah, kaçtı.
Tutuştur tutmadı. Tutuştur bırakamadım. Bir bırakaydım onu. Ah. Sen gittin gittin sen gittin. Anam nasıl gitmedi? Abi nasıl gitmedi? Kafayı yiyeceğim ya. İşte bu Wukong'a bu yüzden uyuz oluyorum ya.
Oğlum bu Wukong'u çok sevdim.
İnhibitörünü açmam ama. Aa, yemezler.
Aa, bu sefer basamadım ultiyi.
<laughs> Yemezler.
Bu sefer ultiyi basamadım. Moralim bozuldu. Ben, ben oynamıyorum. Ben çıkıyorum oyundan.
Yavaş yavaş. Beni sal.
Aa, Ignite atamadım. Atmadım. <laughs> Bu zehir işte, atma şunu. Oğlum bastım, Ignite'i niye atamadım ben sana ya?
Bu sefer Ignite'ı bastım.
Aa, kaçamıyorum. Kaçamıyorum ki kanka.
Hmm.
Wukong'dan kaçılmıyor.
<laughs> Yanlış yere attım yine. Ignite mi attın üzerime sen?
Veya attım ne bak.
Selamun aleyküm.
Yok abi ölmüyor ki. Göt kadar canla kalıyor.
Kaç kaç kaç.
Şuna bak, kaldığı cana bak. Yeni yeni biraz vurmaya başladım da.
O da ben şimdi item çıkmaya gittiğim zaman vuramayacaksın ki.
Aynen. O da var.
Aa, gördün mü lan?
Sen nereye gidiyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Niye öyle bir şey yaptın? <laughs>
Ben, ben niyeyse arkada ot olduğunu düşündüm. Ota kaçtım.
Şimdi yersen yer. Kalkan gitti çünkü. Evet şimdi yiyor. Şimdi de gittik. <laughs> Ey beş dört bitti. <laughs>
Kule altında kestim. Ben kesemem zannettim.
Kanka yok, ben son dakikada ulti attım. Senin yanına geldim salak gibi.
Ha.
O yüzden.
Güzel oyundu ama.
Wukong güçlü ya.
Wukong çok güçlü.
Bana ikidir A D C geliyor abi. İki V S'de.
Bana gelsin A D C.